Bir anlaşma yapmalıyız. Aksi takdirde çok travmatik olacak. Bunun olmasını istemiyorum ama bir anlaşma yapmalıyız.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump İran'a tehdidini yineledi. Bu kez anlaşma için süre de verdi.
I guess over the next month.
Sanırım önümüzdeki ay içinde böyle bir şey olacak. Evet, uzun sürmemeli, yani çabuk hallolmalı. Çok çabuk anlaşmaya varmaları gerekir.
Trump önceki açıklamasında İran'a ikinci bir uçak gemisi filosu gönderebileceğini söylemişti. ABD medyası USS Gerald Ford uçak gemisi ve eşlikçilerinin Venezuela'dan Orta Doğu'ya gönderileceğini duyurdu. Gerald Ford halen Basra Körfezi'nde bulunan USS Abraham Lincoln uçak gemisi filosuna katılacak. New York Times'ın haberine göre Gerald Ford Nisan sonu ya da Mayıs başına kadar bölgede kalacak. Gerald Ford uçak gemisinden kalkan uçaklar 3 Ocak'ta Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun kaçırıldığı operasyona katılmıştı. Wall Street Journal gazetesi ABD yönetiminin İran'a Ocak'tan bu yana 6000 Starlink terminali gönderdiğini yazdı. İran rejimi protesto gösterileri sırasında internet ve telefon hatlarını kesiyor. Taşınabilir Starlink terminalleri protestoculara uydu üzerinden internet erişimi sağlıyor. İran güvenlik güçleri 27 Ocak'ta 50 kadar Starlink terminali yakalamıştı. İran ise saldırı olasılığına hazırlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'deki düşünce kuruluşları İran'daki nükleer tesislerin uydu görüntülerini inceledi. BBC'nin haberine göre daha önce vurulan Natanz ve İsfahan'daki tesislerin yanı sıra Kolang Gaz Dağı'ndaki bir tesiste de hareketlilik var. Uzmanlar tesisin uranyum zenginleştirme faaliyetlerini ve kritik ekipmanları korumak için tasarlandığı görüşünde. Uydu görüntüleri girişinin betonla güçlendirildiğini gösteriyor. Tesisin faaliyette olup olmadığı bilinmiyor. BBC'ye konuşan Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Rafael Grossi, anlaşma için bir fırsat penceresi olduğunu ancak bu pencerenin aniden ve hızla kapanabileceğini söyledi.
ABD Başkanı Donald Trump tartışmalı kararlarına bir yenisini daha ekledi. Sera gazlarının halk sağlığına tehdit olarak nitelendirildiği bilimsel sınıflandırma iptal edildi. 2009 tarihli karar ABD'nin iklim değişikliğiyle mücadeleye yönelik tüm adımlarına hukuki dayanak oluşturuyordu. İptal kararının ardından fosil yakıt şirketleri adeta bayram ederken sağlık ve çevre örgütleri sert tepki gösterdi.
ABD'de Donald Trump yönetimi ülkede iklim değişikliğiyle mücadeleye yönelik tüm adımlarının hukuki dayanağını ortadan kaldırdı. ABD Çevre Koruma Ajansı, sera gazlarını halk sağlığı ve refahına tehdit olarak nitelendiren 2009 tarihli kritik bilimsel kararı yürürlükten kaldırdı.
Yeni düzenlemeyle araç egzozları ve sanayi kaynaklı sera gazı salımına yönelik federal kısıtlamaların hukuki dayanağı da ortadan kalktı. Trump, sera gazlarının zararlı olduğuna dair kararı tarihin en büyük sahtekarlıklarından biri olarak tanımladı. Gerçeklere veya hukuka dayanmadığını iddia etti. Kararın Amerikalılara toplamda 1,3 trilyon dolar tasarruf sağlayacağını öne sürdü.
Fossil.
Fosil yakıtlar nesiller boyunca milyonlarca hayat kurtardı ve dünya genelinde milyarlarca insanı sefaletten kurtardı dedi.
We have more reliable power
Kararın çevre ve sağlık üzerindeki risklerine ilişkin soruyu endişelenmeyin diyerek yanıtladı.
wind power. Going to be buying a lot of coal.
Trump yönetiminin sera gazı politikalarındaki değişikliği bilim insanları ve çevre örgütlerinin de tepkisini çekti. Başta Amerikan Akciğer Derneği olmak üzere sağlık ve çevre örgütleri kararı yargıya taşıyacaklarını açıkladı.